Babamın, öz babamın gözlerine bakamıyorum. Gırtlağına sıkasım geliyor çünkü.
Bu adam sandığımızdan daha tehlikeli.
Şimdi ben...
Biz oğlum biz! Biz! Kimden hesap soracağız oğlum biz?
Merhaba arkadaşlar. Deha ikinci bölümün fragmanı ve tanıtımı gördüğünüz gibi çok dehşet bir fragman. Dizi geldi, geldiği gibi uçarak geldi açıkçası. Çok güzel bir dizi, çok tutulan bir dizi. Senaryosu, oyunculuğu, her şeysi 10 numara olan bir dizi. Yani muhteşem de bir izlenim kitlesi oluştu. Bu konuda tebrik ederim açıkçası, bir dizinin bir böyle bir anda gelip böyle parlaması, yükselmesi adeta güzel bir şey. Arkadaşlar, sizden de yorumları bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.